Selam arkadaşlar. Bugün çok güneşli bir İstanbul sabahından herkese merhaba. Hava tahmin.
Radyo kanalı mısın sen kardeşim?
Ha. Hava sunucusu şaka maka full can çalma warwick yapacağım karşı çünkü ona çok uygun. Baksanız abi karşıya. Ay. Ato 901 var karşımda. Ato 9000 var karşımda. Ato 9001 var.
<chuckles> Doğru kardeşim.
Doğru mu okudum lan? Ha, Kha'Zix var. Lisede bırakınca böyle oluyor kanka. <laughs>
<chuckles>
Ato, Ato ölüyorsun Ato. Oy, kan kokuyor kanka. Var mı var mı be?
Kanka kokuyorsa hemen.
Dalacak şimdi sana. Flash'ını da attı enayi. Enayi Gorbaçov. Hop. Hop. Usta, oy çok bedava bir kilo oldu lan vallahi. Ben gidiyorum şimdi Kha'Zix'e. Lan Gorbaçov ki neye deniyordu, öyle bir çıktı ağzımdan da. Bir şey deniyordu ama.
Ne?
Gorbaçov.
Çorba çov mu?
Gorbaçov. Aha. Aha. Yakaladım.
Gelin mi lan?
Ah lan.
Aldın oğlum ne ah.
Lan.
Yalnız şey gelecek şey.
Görüyorum, dur. Belki kesebilirim diye uğraşıyorum hala ama.
Yok oğlum nasıl keseceksin? Kaçtı o adam ya.
Yok tamam. Tamam gel oynayak bari. Aha süper bir şey yaptın. Helal şundan Alihan. Tamam bu dönecek zaten.
O geri dönecek zaten. Hadi eyvallah.
Aynen. Aha.
Bu ne lan?
Ay kuş gelmiş.
Oğlum bu ilk etapta yoktu.
Kuşlarım kuşlarım. Ben bu kanat gibi kuşarım. Volenin dünya umurunda değil onun. <laughs> Ölebilir miyim? Ölerim. Flash atacağız baba, yapacak bir şey yok gibi görünüyor. Tamam ya, iyi, sakin kurtulduk. Şimdi neler can çalmada önemli olan itemler.
Sana susamış al.
Mahvolmuş oğlum ilk item. Kardeş, ben Kha'Zix'i gördüm. <laughs> Sana geliyorum sana.
Gel bro. E'mi kullandım ama ben ona göre.
Tamam, aha, nasıl kandırdım bunu hemen. 7-7 kışkırtmayı ben kesemem bunu. Ama dövdüm baya. Gel gel, gördüm.
Şey geliyor. Yone sana doğru geliyor.
Gördüm kanka. Gelsin. Gelsin erkek derse gelsin. Ne oldu lan? Aa, götünü ısırırım ha. Var mı hele? Attı neyi? Aha yedik bunları kanka. Onunla beraber gidemem lan, gitseydim öldüm, ölebilir belki. Bot geliyor kanka. Bot, yemin ederim bot koşuyor şu an üstümüze.
Yemin et. Ben öldüm.
Ölmedin, ölmedin. Ben korurum seni. Öldür lan, kaç. Aşağıdan geldiler bak, buradalar.
Gelsinler.
<laughs> Enayileri yürüttük.
Kanka dönmüyorum ulan, bitkinliğim geldi.
Diyorsun.
Diyorum.
Ne yapacağız? Kan kokuyor.
Keserik.
Atlarsa uçacağım direkt.
Gel gel.
Koşacağım. Koş. Üstüne yürü. Geldim. Geldim. Ben çıktığı yerdeyim. Sen vurabildiğini vur. Bekliyorum ben burada.
Ben öldüm ama.
Ölmedin, ölmedin, ölmedin. Yaşıyorsun. İnancını kaybetme. Tamam. Aldım. Yani.
Tamam güzel.
Evet arkadaşlar, yine sponsorum DMRGame. Ekranda şu an oyun içindeki fiyatlarıyla karşılaştırması yazıyor. RP fiyatları.
Vaa, para gitti lan.
Onun dışında başka sitelerle de siz karşılaştırabilirsiniz ki 5 lira, 10 lira, 15 lira her RP daha ucuz. Niye kazıklanasınız ki?
Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun?
Yani 10-15 lira, 20 lira kim veriyor bu devirde birine?
20 liraya sahne alıyorum, 20.
Onun dışında canlı desteğimiz 7/24 beyler, sağ altta görüyorsunuz buradan.
Hadi bakalım.
Direkt bir sıkıntı olduğunda ki olması muhtemel değil. RP'leriniz saniyeler içerisinde hesabını, onu da beklemiyorsunuz, böyle bir iki dakika bekleyeyim RP gelsin, yok. Direkt aldığınız gibi geliyor.
Ne?
Uzun süreli bir beraberliğimiz olacak DMR Game'le. Aşağıdaki açıklama ve yorumdaki linkten tıklarsanız, benim referansımla kayıt olursanız, alırsanız bana da böyle ufaktan bir destek olursunuz. Oradan olmayı unutmayın. Öpüyorum. Bu ne oğlum, etraf kan kokuyor ya. Nereye gidiyor? Takip eden, ha, kırmızısını alıyor. Ben ne bekliyorum? Ben de...
Ya bak lane'i ne biçim bıraktı ya.
Dur oğlum, adam kırmızısını alıyor. Aa. Anam aldı lan.
Seni gördü o.
Anan arvadın, arkamda da bir şey var. Çok yakındı. Bu geldi. Kanka sıçtık ya.
Koşuyorum ama. O geri dönecek.
Ben bunu bir tane daha vursa oğlum ölmüyordum.
Geri dönecek o. Tamam tamam ölmedin, hadi gene iyisin.
Ama kaçtık mı lan? Anam bomba.
Lilika ben geldim.
Ha. Anam ben oynayacağım ki orayı daha. Siz takılın, geliyorum ben. Tamam, canı fullledim.
Ben gidiyorum oğlum, ne işim var burada ben?
Harbi gel, yapak mı kule altı?
Yapak mı? İyi geliyor.
Yapak. Baba baba çevirdim baba bunları. Manaları yok, hiçbir şeyleri yok. Şuraya iterlerse yaparız kule altı.
Geldim baba. Bir itsin.
Daha Yona da geliyor yalnız, çok hızlı yapmamız lazım. Girdim, vurdum kuleye. Buraya kule tuttun kuleyi. Lan Aliyan tuttun kuleyi, tuttun başını.
Aldım lan kuleyi, hadi al.
Aa aldın, ha başını aldın. Kulemeye bana dön.
Kanka ben Leona girsin diye bekliyorum.
Bak bota bir koşu gerçekleştiriyorum. Çar şu an uçtu zaten. Aha çalıda görünüyor. Çalıda base atıyor şu an. Ama benim koşa bak, benim koşa bak. Çıldırırsın. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Yedim moruk bunu. Onu nasıl yiyeceğiz? Önemli. Ananı arvadını. Yamuldu adam, kaç. Kaç. Ha.
Duruyor hala.
Ato kırmızıda, o midde. Yone'yi yakalayabilir miyik?
Yakaladın yakaladın.
Yonem. Yonem. Baba kışkırtmayı verdik.
Flash'ı yok onun, ultisi gelmiş olabilir.
Vallahi yok mu? Tamam öldürdüm ben bunu. Şimdi beyler Yone diyorum. Kırmızıda biri var. Altta biri var. Beni yiyebilir mi? Şöyle yapalım bir dakika. Kuşlarında gördüm. Kardeş arkadan geliyorum ben oraya. Kanka şu çok onlar şimdi bana doğru kaşır.
Ben de geldim.
Av av.
Kaçıyorlar.
Çiçekler bit artık. Çiçek böcek bitmiyor. Ne çiçekmişsin sen, bir dur. Dur kardeş, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Isıralım bunu. Oha ne öldü lan o?
Ne yaptın oğlum onlara?
Kanka o ne yapıyor sana? Ele.
Valla kaşınıyor gene bak.
Ona bir atlayacağım şimdi. İzle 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 beni izle beni izle beni.
İzliyorum. Sendeyim.
Baba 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 baba.
Hatta şöyle bir tane canını azaltayım. O ne lan?
O da bana atladı. O da sana atladı moruk. E ne oldu?
Başka?
Ölmedim. Ananı sattım. Ne oldu?
Oha.
<laughs> Aynı anda atladık. Garip şeyler oldu. Baba ben bota gidiyorum ya. Bak o Miss Fortune çok kasmış. Gelirim gelirim. Hala köpek gibi koşuyorum. Hala gelebilirim. Dal Leona. Leona dal. Oo, Leona uyuyor baba. Aldık da aldık da Leona gitti ya. Ötekini de alırdık vallahi.
Ay çıldıracağım ha.
Kim durdurulamıyor ya o.
Jungle diff. Vallahi jungle diff.
Bak bana benim karşıma bir çıksın onlar.
Oğlum ikisinin de bir canı var şurada.
Bir şeyler dönüyor zaten görüyorum. Bak kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor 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 baba nereye kaçtılar bak. Ben nasıl koşuyorum bak. Ben yedim onları şimdi bak bak bak. İkisi de base atıyor kanka, tamam mı?
Tamam.
İkisinin de base attığı yere bak. Biri burada hala kaçmaya devam ediyor. Öteki base atıyor. Ben nasıl koşuyorum bak. Hop. Ulan oğlum ha.
<laughs> Sen nereye geldin de kestin lan?
<laughs> Ne güzel ısırdım lan. Ama kanka şimdi ne olacak?
Şimdi öleceksin.
<laughs> Ölmeye de bilirim ne demek. <laughs> Ya ölmezsem. Olsun 900 gol aldık. Baba şimdi bak killleri bottan çıkaracağız. Şu an itemlerimiz çok güzel beyler. Çok güzel durumdayız. Ondan çatır çatır iki tane iki tane indireceğim şimdi.
Kanka şu canlara bak, canlara bak bro.
Kanka koşmaktayım, sana doğru geliyorum. Oy. Oy.
Çıldıracağım artık ha.
Oy. Geldim geldim.
Bir de bırakmıyorlar ya.
Geldim lan. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum, siz benim adamı yiyorsunuz. Seni diyeceğim ki. Seni yemeyen o günün. Kaç. Kaç. Lanet olası çar. Sen ne yapıyorsun? Uy. Bombalar atıyor. Ay ben öldüm sanki. Ölebilir miyim? Yaşayabilir miyim? Soru bu olacaktı. Her yerden çıkıyorlar bak, beni deli ediyorlar ama kanka.
Kanka seni mi beni mi? Yemin ederim 3v1 atıyorum bitti ya. Çıldırdım.
Bunu da aldıktan sonra beyler isterse 10 kişi gelsinler. Dalacağım aralarına. Aha burada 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 kanka burada bak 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 bak. Bak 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 bak.
Kanka orada.
Oğlum ne oluyor ya?
Geliyorum.
Oğlum ne oluyor ya? Vay ya. Hav hav. Hav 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 hav. Hav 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 hav. Geliyorum oğlum. Nereye kaçacaksın nereye? Ananın kaç ya. Nasıl olabiliyor öyle bir şey?
Vadi ki maçtı oraya.
Ne bileyim. Aha. Hop. Vay babana. Tamam <laughs> yakaladım. Yakaladım. O da beni istiyor. Gel lan. Gel kapışalım lan. Gel lan erkek. Gel lan erkek. Süper tuttun. Tuttun, ben yaklaşmaya çalışıyorum. Olmuyor. Ölen jungle diff yazıyor baba. Daha süper uçuyorsunuz, kaçıyorsunuz da biz nasıl uçacağız onu düşün. Aha yakalandı lan. Bizim taktiği kendi yedim moruk. Biz yapıyorduk ya Vegarzix.
Harbiden lan. Aa.
Ona döndü olay.
<laughs>
Aha. Lan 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 lan. Ato. Ato. Oo, son anda dojladık. Istırdık bitirdik, bunu da bitirdik. Gel lan buraya. Anam 4 saniye ultim var baba. Biraz sabırla her şey yoluna girebilir. Şurada saklanayım ben. Aha. Aha. <laughs> Aha. Dalsanız oğlum. Geliyor. Leona R için 5 saniye dedi. Wow, atladık baba. Tamam bunu indirdim kanka. İndi indi indi.
İndir artık.
İndirdi, indirdik de.
Ay.
Sonra.
Sonrası ölüm.
Ne ölümü la? Buradan bir taramalı tüfeğe bağlarım şunu. Allah.
Aynen öyle. Vur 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 vur. Ah be.
Benim ulti ne küçücük ya.
<chuckles>
Uçmuyor kanka bu ulti ya. Şimdi arkadaşlar 3 tane can çalma itemimiz var. Ejder gitti. Aha. Çok güzel. Gördüm orayı kanka. Koşuyorum oraya kanka. Hiç salma kendini. Salma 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 kendini. Bırakma kendini Raki.
Kaçamaz ki.
Aynen öyle. Hiçbir yere kaçamaz. Bak kaçamıyor. Evet. Hiçbir şey yok.
W at ona. W at ona.
Yok ki W'm gelirken bastım ben onu W. Tarayıcı açtı. Aha. Tamam yakaladım. Artı siz oğlum, siz çocuk. Ne çocukları? Wow, bu sefer uçarım baba. Dur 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 dur. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok dedim ben, boşuna can çalma kasmıyoruz. Bu çara. Koş lan çar. Koş lan çar. Koş, kan kokusunu takip etmek zorunda değilsin. Sen koşabilirsin. Yaparsın Raki.
W atacak ya.
Vallahi attırmam. Öl lan. Öl lan. Gel lan. Tut tut tut. Bir şekilde tut. Tut bir şekilde. Vur lan. Bir şekilde vur. Yırt. <laughs> Aldım ya.
Sen olmuşsun ha.
Oldu oldu çar ya. Bak hemen de fulleneceğim şimdi bak. En güzel tarafı bu. Bak görüyor musun? Buna bastık. 10 numara. Fight tekrar hazırım. Karşı takımda kavgalar olmaya başlamış.
O Kha'Zix buraya gelecek ha.
Geliyor zaten. Şu an geliyor kanka. Aa, Kha'Zix'i boş ver. Bu geliyor bana. Tipe. Evet tipe. Beni kesebileceğine ne inandırdı kardeş seni?
Kha'Zix'i tuttum, buna geldim.
Hiç elleme elleme. Lan çalıyordun ha.
Vallahi düz vuruşla alıyordum.
<laughs> Vallahi. Ben bir döneyim kanka. Bir 10 saniye daha kaşınırlarsa kaşırım ama. Bekle. Kırmızıyı alıp geliyorum kanka oraya. Baba baba baba. Ha, gelin oğlum. Gelin oğlum gelin. Gelin sizi enayiler. Bunu atlıyoruz baba böyle. Bu gidiyor tamam mı öncelikle? Sonra kardeş. Tut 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 tut, yakala onu. Adamsın. Ananı arvadını ne koydum lan ona ben. Tuttum mu kanka onu? Allah onu da tuttum.
Tuttum.
Koşmaya çalışıyorum. Oldu lan ona.
Tuttum tuttum. Sen rahat ol. Koş kanka.
<laughs> Game over yazdı moruk.
<chuckles>
Game over, tekrar deneyiniz. Şimdi beyler geldik kritik yere. Kanoslamış. Sonra ne alsam ölümsüz kalkan yay değil mi?
Aynen.
Aynen.
Buraya gelirler mi lan?
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Ben de geleceğim.
Aha bak W bastım.
Kim mi?
Durr. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. <laughs> Sen at üstüne moruk adam.
Lan.
Oba. Selamun aleyküm diyoruz. Güle güle diyoruz. Alt tarafı üst tarafı var. Karşı tarafı. Neler oluyor hayatta? Bir de şu dünyaya gerçek olsa kanka kanka gördüm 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 gördüm.
Kanka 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 neredesin?
Sen gittin. Sen ölmüşen. Altta oğlum. Niye daldık böyle biz? Ayvah.
Kaç lan kaç.
Bak.
Oğlum kaç lan manyak.
Susadım çeşmeye. Önden git, önden git. Arkanda ben varım. Adamlar çıkmıyor moruk.
Tamam.
Bak. Bastım W, koşuyorum kanka.
Aha burada.
Rahat ol, rahat ol arka. Onun arvadını yedim lan. Yedim oğlum, seni de yemeye geliyorum.
Ne oldu lan öyle?
Seni de yiyeceğim, seni de yiyeceğim. Ham yapacağım, ham. Nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor. Arkanda, arkanda.
Arkada bir şey var lan.
Kıllı bir adam var arkanda. Hop, çalıya girdim, hızlanıyorum.
Hızını kestim.
Baba flash attırma bana oğlum bak. Gel buraya, gel.
Flash'ını da aldım.
Gel, sen uçarsın ben kanatlanırım. Gel bakayım kim kim hızlı. Bakalım kim hızlı, gel.
<laughs> Hadi yarış. Mananifi Tokyo.
<laughs> Abi top gidiyor, top gitti, item alma. Ya güneş gidiyor ya. Aa, ibine kayalarımı çalıyor. Ulan oğlum hayırdır lan. Nereye lan, nereye? Nasıl gitti lan oraya?
Nasıl gitti oğlum? Ben de sanıyorum ki tuttum.
Nasıl gitti lan oraya? <laughs> Lan kırmızı mı? Hey, hey. Dur.
Hayır.
<laughs> Şşt. Goliath. Aa, şey lan, Dark Orbit. Bu adama saygım vardır baba. Al senin olsun. Bak Goliath.
Öyle bir şey yok. <laughs> Ben çalarım.
Goliath oğlum. Vay sen.
<laughs>
<laughs> Lan oğlum şunu alayım ben ha. Tüh, level atlayacakmışız ultide. Kardeş kaç. Öldü. Aha, aha sana giriyorlar lan. Anam lan bana giriyorlar lan asıl.
Sana giriyor oğlum.
Oğlum sen hayırdır, kime girdin farkında mısın lan? Nasıl can can? <laughs> Geliyorum ulan. Dal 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 dal. Ay zung. <laughs> Gel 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 gel.
<laughs>
Penta geldi, penta. Penta, senin flash'ın yok. Senin flash'ın beni bir koştur tut. Tut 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 tut. Vın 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 vın.
Babalar kapıdan çekip duruyor.
Vursana, vur vur bana vur. Bana böyle vur ki, bana vur ki. Gel vur vur. Ah lan, Q atıyordum son saniye. Lan şu bitmiş olsaydı yemiştim oğlum sizi. Beyler şu an full artı fullüz. Bakacağız. Oo, ne oldu lan? Helal olsun lan.
Aa, çektiğin hareketlere bak.
Kardeş beni bir salın. 1v5 atmaya gidiyorum. Vallahi.
Ataman.
Atarım.
Aha kanka.
Gördüm, görmez miyim? Koşuyorum şu an.
Sana doğru kaçtırdım onu.
Aşağıdan da biri var burada. Biri çıkabilir önüme. Koşuyorum koşuyorum. Bak bak bak.
Oğlum bu ne lan? Senden hızlı koşuyor oğlum bu.
Bak bana bak. Bana bak. Bana bak bana. Sen bana bak bana. Oğlum anasını satayım. Ne yavaşlattın ya o?
Bu ne ya? Oğlum bura karıştı.
Kanka voli karıştı orada, voli. Voliye şiddet uyguluyorlar. <laughs> Voli onlara şiddet uyguluyor, pardon. Aha, voli yedim. Bu ne voli yemesi? Ananızı satarım ben.
<laughs> Manyak ya.
İki attım, iki attım. İki geri dön. Dön geri. Dön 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 geri ya, ölme ya.
Döndü döndü. Ölüsü döndü kanka, devam. <laughs>
Kanka ben burada pusudayım.
Tamam. O zaman ben bait.
Sen beyit, ben şuraya totem attım. Evet, hazır mısın? Çok çok geliyorlar.
I'm ready.
Burada da olabilirler. Gördün arkayı. Selamünaleyküm.
Gördüm, koşuyorum.
Kışkırttım da kanka, yemedi kışkırtmayı. Bunu indirdim. Burayı ulti attım. Anan arvadını benim can çalmaya. Anan arvadını hayırdır lan.
Oğlum nasıl can çalıyorsun lan?
Hayırdır lan.
3 kere sıfırdan doğdun.
Anan arvadını. O da kışkırdı. Ula penta attım. Ula tut. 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 Tut bir şekilde tut. Tut, tutma. Tutma.
Kanka burada.
Tutma.
Buradaydı en son.
Orada neresi? Neresi?
Bak pinklediğim yerdeydi tam.
Evet, adam görünmüyor. W bassam görünür mü? Bu karakterler içindeyse görünürmüş. Tamam, base'de adam baba. Vermeyecek. Ver. Gel vs. Gel vs. Çık lan. Çık lan çık.
Yetmez ki Leon'a girse de.
Çık lan. Kandırmaya çalışıyorum. Aha kandı.
E'si var ya.
Abi hayır ya. Hayır yetmedi ya. Karaktersiz versene. Voli. Voli neyin peşindesin Voli?
<laughs> Oğlum manyak.
Bak şimdi topta Yone, altta Voli. Kim kazanır?
Bakayım. Yone ile mi?
Evet, Yone vs ben.
Oğlum soru mu lan bu? Soru olsun diye mi sordun?
Yone vs ben. Gel Yone.
Tabii ki de sen.
Baba baba. Ulti bile atmayacağım bak. Baba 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 baba. Ne oldu lan? İnandın mı lan? Canım full. <laughs> Full can. Annene Q atayım Caitlyn.
<laughs>
Her paraya da ihtiyacım yok ya. Öyle alınca şey. Aha şeyini kullandı. Şeyini kullandı. E'sini kullandı. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Bak ters psikoloji.
Ona koşup ona atlayacaksın değil mi?
Aynen. Nasıl bildin?
Evet. Aslında bir sonraki hamleni tahmin etmelerine izin vermedin kardeşim.
Lan hayırdır lan? Nasıl öldürdüm ha? Hop. Oy. Öleceksiniz oğlum, kaçın lan. Siz ben misiniz? Siz benseniz ben kimim? O hayırdır lan? Koş kurt kurt tuttun. Nerede lan? <laughs> Adam öldü moruk. Oğlum tutamıyorum lan adamı. Heh. Baba bak voleye bak. Voleyini sıfata oğlum, acelen ne lan? Ellemiyorum, öldürsünler lan seni. Oh nasıl geberdi ama. Şimdi sıra benim
<laughs>
Ohohoho, lan vur. Görsem vuracağım ha. Niye geçmedi oğlum Nexus'tan karşı atla bana. Evet arkadaşlar, aşağıda videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağdan dünkü videomuza gidebilirsiniz. Öpüyorum. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.